Samsun'da bir kafenin önünde ikisi kadın üç kişi, pompalı tüfekle vurularak yaralayan genç çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Olay, İlkadım ilçesi Çiftlik Mahallesi İstiklal Caddesi üzerine bulunan bir kafenin önünde dün meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, kafe sahibinin oğlu ile aralarında husumet bulunan ikisi kadın üç kişiye pompalı tüfekle ateş açtı. Üç kişi çeşitli yerlerinden vurularak hastanelik olurken, olayda eşi, kız kardeşi ile arkadaşı yaralanan F D adlı genç ise saldırganın üzerine atlayarak elindeki tüfeği alıp, ailesini ölümden kurtardı. F D'nin olaya müdahalesi ve tüfeği saldırgandan alma anı cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Silahlı saldırgan M M T ise polis tarafından gözaltına alındı. Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Bürosu'ndaki sorgulanması tamamlanan zanlı bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren M M T mahkemece tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.